Somebody once told me the world is gonna roll me.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte kağıt ipten bir çanta yapacağız. Kullandığım ip bu şekilde, bu markanın kağıt ip olarak geçiyor. Ben bu rengi tercih ettim. Tığda da 3,5 numarayı kullanıyorum. Biraz daha kalın olması için. Hemen yapım aşamasını da sizinle paylaşmak istiyorum. Oldukça kolay bir model. Dilerseniz hemen çantanın yapım aşamasına geçelim. İlk olarak çantanın tabanını oluşturacağız. Ben mini çanta yapacağım kızım için. Siz sayıyı arttırarak da yetişkinlere uygun şekilde devam edebilirsiniz. Benim için şu anda 22 tane zincir yeterli olacak. Zincirlerimi atarken biraz bol atmaya dikkat ediyorum. Daha dönüşte batması kolay olsun diye. 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde bol zincirler atıyoruz. Bu bizim tabanımız olacak. Dediğim gibi ben çocuklar için kullanacağım için bu kadar yeterli. Yaklaşık bir karış kadar bir çanta olacak. Cep telefonunuzu, anahtarınızı vesaire yaz aylarında taşımak için ideal bir boyut. Buradan aynı şekilde sık iğne yaparak bir önceki zincire batıyorum. Kağıt ipi örmesi biraz ilk etapta zor oluyor. Siz bu modeli farklı iplerle de yapabilirsiniz. Sıranın sonuna kadar her zincire bir kez batacak şekilde sık iğne yapıyorum. Kağıt ip ördükçe böyle büzüşüp toparlanıyor. Siz böyle ördükçe çekiştirerek düzeltebilirsiniz. Elinizde zaten kağıt olduğu için çok esnek.
Böyle elinizle açarak düzeltebilirsiniz. Sıranın sonuna geldiğimizde de son ilmeği de atalım. Sonuncu zincirde bir zincire 4 tane olacak şekilde sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Burada 4 tane yapmamızın amacı şuradaki şu dönüşü şekilde, şu şekilde dönüşü yakalayabilmek. Baştaki ipimi de bu aradan sürdürerek gizleyeceğim. Aynı şekilde bu sırayı da sık iğne ile devam ediyorum. Geri kalanlara her sıraya bir kere batıyoruz. İlk başta yaptığımız gibi. Sadece sıranın başında ve sonunda 4 kez yapacağız. Bu da dönüşü sağlamak için. Yine 4 tane yaparak burayı bitireceğiz. Tek zincire 4 kez batıyoruz yani. 1, 2, 3. Başta yaptığımı da dördüncü sayıyorum ve bu şekilde ipimi alıp kaydırma yaparak çıkartıyorum ve bu turu tamamlıyorum. Bu şekilde çekiştirerek de tabanınızı düzeltebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kıvrımları oldu. Burada da aynı şekilde. Şimdi bir sonraki sıraya geçiyoruz. Burada da yarım trabzan yapacağım. İpimi doluyorum ve bu zincirin şöyle netleyeyim. Zincirin tamamına değil, arka tarafına, şu arkadaki parçasına tığımı batıyorum.
Buradan çıkartıp ipim oldu. 3 tane ipim oldu. 3 ipi birden çekiyorum. Aynı şekilde bir daha yapalım. İpi doluyorum tığa. Bu arka tarafındaki ipe batıyorum sadece ve 3 ipimden çıkıyorum. Bu sırayı bu şekilde her zincire bir tane yaparak bitireceğiz. Sonuncu sıraya geldiğimizde ipi kaydırarak bitiriyoruz. Bu şekilde çantanın tabanını oluşturduk. Şimdi bundan sonrası çantanın modeli olacak. İlk başta 2 adet zincir çekiyoruz. Daha sonra ipimizi dolayarak batıyoruz ve yine ipte 3 tane, tığda 3 tane ipimiz oldu. Üçünden birlikte çıkartıp burada yarım trabzan yapıyoruz. Başta bu şekilde yaptıktan sonra normalde ip sarıyoruz ya yarım trabzan yaparken, burada sarmayacağız ve şu bir önceki yaptığımız trabzanın sonuncusuna ipi batırıp sıradaki boşluğa tığı geçireceğim ve buradan ipi çıkartacağım. Yine 3 tane ipim oldu tığımda. Üçünü birlikte çekeceğim. Yani sarmak yerine yaptığımız yarım trabzanın başındaki ipe tığı geçirip gireceğimiz boşluktaki sıradaki boşluktan da geçirerek ip alıp Bu şekilde tığda 3 ip yapıyoruz ve bu şekilde üçünü birden çekiyoruz. Modelimiz bu şekilde. Bundan sonraki bütün sırayı hiç artırma yapmadan her boşluğa bir kez olacak şekilde bu modeli yapıyoruz. Baştaki ipten alıp sıradaki boşluğa batarak ip alıyoruz. Üçünü birlikte çekiyoruz. Baştaki boşluğa batıp sıradaki boşluktan ip alarak üçünü bir çektiğimiz yarım trabzanımızı yapıyoruz. Modelimiz bu. Bu şekilde bütün sırayı tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde örmeye devam edeceğim. Bu örgüyle bütün çantayı yapacağım. Gördüğünüz gibi çantamız da şekillenmeye başladı zaten. Dediğim gibi ip toplandığı için, yapısı gereği kağıt ip olduğu için böyle çektirerek de şekil verebilirsiniz. Elinize düzeltebilirsiniz. Yine diğer sıraları da aynı şekilde iki zincir atıp başlayıp ilk baştakine, yani başlangıç olduğu için mecburen doluyoruz. Bu şekilde yapıyoruz yarım trabzanımızı. 3 tane oluyor dediğim gibi. Üçünü birden çekiyoruz ama geri kalanları bu baştakine batıp sıramızdaki ilmeğe geçerek bu şekilde 3 ip elde ediyoruz ve üçünü birden çekiyoruz. Hepsini bu şekilde bütün çantayı istediğim boyuta gelene kadar tamamlayacağım.
Bitişinde görüşürüz. Çantamı aynı teknikle istediğim boyuta gelecek şekilde örmeyi bitirdim. Son sırasını da yaptım. Başladığımız yerden toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 sıra örmüş oldum. Son olarak da kaydırma işlemi yaparak çantamın kapanışını yapıyorum. Kaydırma işlemini de her boşluğa bir kez batıyoruz. Buradan ip alıyoruz ve ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Boşluğa batıp ip alıyorum. İlmeğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde kaydırma yaparak bitişte temiz bir görüntü elde edeceğiz. Kaydırma yaptığımızda şu şekilde temiz bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Daha sonra bir tane sıkı bir zincir atıyorum. İpimi kesiyorum buradan. İyice sıktırıyorum. Bunu da içeride gizleyeceğiz. Esneterek açabiliriz. Dediğim gibi kağıt ip toplandığı için şekli bozulabiliyor ördüğümüz sırada. Bitişi bu şekilde oldu. Dediğim gibi yaklaşık bir karış kadar bir çocuk çantası için ideal boyutta. Şimdi son olarak bir kapak yapacağım burada. Onu da size göstermek istiyorum. 11 tane zincir atacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Bu şekilde çok sıkı olmadan 11 tane zincir attım. Bu 10.sü, yani sondan bir sonraki, önceki.
10. olan zincire batarak bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar geleceğim. Her boşluğa bir kez olacak şekilde sıranın sonuna kadar geliyorum. Son zincirde bir boşluğa iki tane yapacağız sık iğneyi. 1, 2. Bu dönüşü sağlamak için bu zincire iki tane yapıyorum. Daha sonra bu ipi içeride yürüterek tekrar bu taraftan da sıranın sonuna geleceğim. Aynı zamanda ipi de içinde kaybediyorum. Burada sıranın sonunda arttırma yapmayacağım çünkü bu çantanın arkasına gelecek. Ben sadece ön tarafta arttırma yapacağım. Bu şekilde de çekerek esnetebiliriz. Buradan tekrar ters çevireceğim. Yani buradan dönmek yerine ipi çevirip tekrar bu şekilde devam edeceğim. Yine her boşluğa bir kez batıyorum başlangıçta. Sıranın sonuna geldiğimde burada yine arttırma yapacağım. Bu sefer bir boşluğa, yani bu en baştakine tam 4 kere batacağım. 1, 2, 3, 4. Tekrar devam ediyorum her boşluğa bir kez şeklinde. Sonuncuyu da yapıyorum. Tekrar ön tarafını çeviriyorum. Her boşluğa bir kez şeklinde yine devam edeceğim. Sıra sonuna geldim. Başlangıç noktadayım. 4 tane yapmıştım daha önce bu yere. Bu sefer her birine 2 kez olacak şekilde devam ediyorum bu kısma kadar. Birinci boşluğa aldım. 1 1 2. İkinci boşluk. 1 2. Üçüncü boşluktayım. 1 2. Dördüncü boşluk. 1 2. Buradaki bu kıvrımı yakalamış olduk. Tekrar burayı her sıraya, her boşluğa bir kez olacak şekilde sırayı tamamlıyorum. Bu şekilde oldu. Burası arkası olacak, dikilecek. Burası da ön taraf. Son olarak da bir tur kaydırma yaparak temiz görüntü olsun diye bitiriyorum. Bunu da her boşluğa bir kez olacak şekilde yapıyoruz. Yine çantadaki gibi ipi alıyorum. Hiçbir şey yapmadan direkt tığımdaki ipten geçiriyorum. Buradan da sıktırıp böyle batarak ipi çekebilirsiniz. Bu şekilde kopmasını önlersiniz.
Bu şekilde önü ve arkası olacak. Dikilecek bu buraya. Kulpunu da yapalım son olarak. Kulp için de çok basit saç örgüsü gibi bir model yapacağım. İlk önce yapmak istediğiniz boyutu ayarlayın, kesin iplerinizi öreceğiz. Bu şekilde tamamını örüp çantayı birleştirdikten sonra tekrar göstereceğim. Çantanın şu kısımlarına iki yanına dikeceğim ve bunu da tekrar aynı iple dikeceğim. Çantamın bitişi bu şekilde oldu. Daha önce kanalımda da paylaştığım bu örgü kirazlarımdan ekledim dekor olarak. Onun dışında bu ön tarafına bir parça cırt cırt diktim. Gördüğünüz gibi elimle diktim bunu. Bu arka kısmını da aynı iple dikiyoruz ve tamamen hiç belli bile olmuyor. Kulpların dikimini de bu şekilde yaptım. İç taraftan derinliği, iç derinliği oldukça ideal. Çok tatlı bir çocuk çantası oldu. Bayramlık vesaire hediyelik olarak da bu modeli değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi bu taban zincir sayısını artırarak da yetişkin çantası olarak örebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.